Ergün Diler. Şifre Temmuz. Olaylar peş peşe geliyor. Birini tutup ayırmak, üzerinde kalem oynatmak, senaryonun tamamını görmeye yetmez. Bu nedenle gelin son günlerde yaşananları sıralayıp üzerlerine basa basa gidelim. Türkiye'ye gelelim. Seçimlere uzanalım. Altılı masayla iktidarın neden ve nasıl ayrıştığına bakalım. Yarışın kiminle kim arasında olduğunu çözmeye çaba gösterelim. Devam. NATO'dan, İsveç ve Finlandiya'dan başlayalım. Ard arda terör ve İslam karşıtı provokasyonlara izin veren İsveç, son dönemin en çok öne çıkan figürü. NATO üyeliği gündeme geldi, Türkiye sakin bir şekilde taleplerini sıraladı. Ancak sorunların çözümü yerine provokasyon gelip sahne aldı. İsveç yönetimi terör örgütü P K K'nın gösterilerine izin verdi. Stockholm'deki Türk Büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim'e saygısızlık yapılmasına engel olmadı. Doğal olarak Türkiye bu eylemlere en üst düzeyde tepki gösterdi. İsveç'in NATO üyelik sürecine onay veremeyiz dedi. Haklı mı? Sonuna kadar. Ankara bir pişmanlık, bir geri adım beklerken İsveç Dışişleri Bakanı Tobias Billström, Türkiye ile yürütülen NATO görüşmelerine ara verildiğini duyurdu. Görüşmelere Temmuz'da başlarız diyerek hem de. Kilit cümle burasıydı. Neden Temmuz? Oraya geleceğiz. Yazının ana fikri bu zaten. Stockholm'de Kur'an-ı Kerim yakılmasıyla büyüyen kriz sürerken Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsveç olmadan Finlandiya'nın NATO üyeliğine onay verilebileceği yönünde bir açıklama yaptı. Türkiye, İsveç'in NATO üyeliğine kapıları kapatırken Finlandiya'ya adaletli davranıp taraflar arasındaki yaklaşım farkını ortaya koymak istiyordu. Sorun çıkarmayan Finlandiya'ya yeşil ışık yakılacağını ilan ediyordu. En üst düzeyde. Erdoğan, biz icabında Finlandiya ile ilgili farklı bir mesaj verebiliriz. Finlandiya ile ilgili farklı mesajı verdiğimiz zaman İsveç şok olacak ama Finlandiya'nın da aynı yanlışı yapmaması lazım demişti. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da sorunlu olan ülkeyle daha az sorunlu bir ülke arasında ayrım yapmak adaletli bir yaklaşım olacaktır şeklinde görüş bildiriyordu. Bütün bu iyi niyetli adımlara rağmen Finlandiya Dışişleri Bakanı Pekka Haavisto ortaya çıktı ve Finlandiya ve İsveç'in güvenliği birbirinden bağımsız değil, İsteğimiz İsveç'le beraber NATO'ya üye olmak dedi ve devam etti.
Bunun içinde Amerika, İngiltere ve Avrupalı müttefiklerimiz dahil birçok ülke bize güvenceler verdi. Bu da beklemek için iyi bir neden. Bu ülkeler başımıza bir şey gelirse bekleme listesinde olduğumuz için yardımımıza koşacaklarını söylediler. Bu güvenlik taahhütlerini aldık. Tabii ki bunlar NATO'nun beşinci maddesi gibi değil ama bizim için çok önemli. Şimdi bu noktadan Ağustos'a dönelim. TÜSİAD bir mektup aldığını ilan ederek durumu özetliyordu. Amerika Hazine Bakan Yardımcısı Adewale Adeyemo'nun Rusya'ya yönelik yaptırımlar kapsamında radarda olan kişi ve kuruluşlarla kurulabilecek ilişkilerin Türkiye'de faaliyet gösteren şirketlerin başlarına dert açabileceği, risk oluşturabileceğini anlatan mektubu teslim ediliyordu. Wall Street Journal'da Amerika Türk şirketleri yaptırım uygulanan Ruslarla çalışmamak konusunda uyardı. Amerika Hazine Bakanlığı Moskova ile güçlü bağı olan NATO müttefikine baskı uygulamaya devam ediyor yorumunu yapıyordu. Reuters'ta ismi açıklanmayan bir Amerika Hazine Bakanlığı yetkilisine dayandırarak bir haber yapıyor ve Amerika ile Türkiye arasındaki gerilimi yükseltiyordu. Amerika Hazine Bakanlığı Terör ve Finansal İstihbarat Müsteşarı Brian Nelson'ın Türkiye'ye gelerek Rusya ile İran'a uygulanan yaptırımların delinmesi konusunda uyarılarda bulunacağı belirtiliyordu. Yaptırımlar delinirse G yedi ülkelerine erişimin kesileceği iması yapılmaktaydı. Amerika ile başta F on altı krizi olmak üzere pek çok gerilim dolu alan vardı. Hatta geçtiğimiz hafta Amerika medyası Biden yönetiminin Rusya ve Belarus'un Amerika yapımı yolcu uçaklarının Türkiye'deki havalimanlarında iniş kalkış yapmasına izin vermemesi için Ankara'yı sıkıştırdığını yazıyordu. Bu ziyaretin benzeri on yedi yirmi beşten sonra yaşanmıştı. Sonra C I A'de çok daha etkili bir role soyunan Michael Cohen da gerçekleştirmişti. İran'la yakınlaştığı düşünülen tüm hesaplar, tüm bankalar bir bir incelenmiş ve rapor haline getirilmişti. Davaya dönüştürülen dosyalar da yok değildi. Geçen günde yazdığım gibi Amerika Almanya'ya baskı uyguluyor ve dünyayı liberal ve otokrat diye ikiye ayırıyordu. Otokrat olanlar kendi ekonomik ve siyasi yollarını açmaya çalışanlar, denemiş olanlardı. Almanya ise denileni yaptığı için liberal sınıfta yerini almaktaydı. Rusya'ya yaptırımlar üzerinden hem ekonomik, hem siyasi, hem de askeri temaslar giderek hız kazanmaktaydı.
Olay ülke İsveç, olay isim John Bolton'a kulak veriyordu. Beyaz Saray eski Ulusal Güvenlik Danışmanı Bolton, Türkiye ve NATO konusuna değiniyor. İsveç'le Finlandiya'yı üye yapmadan önce NATO'yu feshedelim, Türkiye'yi atalım, sonra hemen hızlıca tekrar kuralım, böylece Ankara'dan kurtulmuş oluruz diye görüş bildiriyordu. NATO üzerinden, Amerika ile ilişkiler üzerinden, İsveç, Finlandiya'nın üyeliği üzerinden Türkiye'ye karşı olan kamp giderek net tavır almaya başlıyordu. Dönelim başa. Türkiye ile yürütülen NATO görüşmelerine ara verildiğini ilan eden İsveç Dışişleri Bakanı Tobias Billström, Temmuz'da başlayacağız derken Türkiye'deki seçimlere gönderme yapıyordu. on dört Mayıs'ta yapılacak seçimleri açık ya da gizli bir şekilde destekledikleri altılı masanın kazanacağını umuyorlardı. Erdoğan gittikten sonra, Devlet Bey sahneden çekildikten sonra görüşmelerin başlayıp sonuçlandırılacağını düşünmekteydiler. Yani Erdoğan'la Bahçeli seçimleri kaybedecek ve Ankara'daki NATO yanlısı siyasi akılla yollarına devam edeceklerdi. Türkiye, İsveç'teki provokasyondan sonra NATO'nun dikkat kesildiği seçimlere gidiyordu. Seçimler Erdoğan tarafından kazanıldığında Türkiye artık NATO'nun karşısında bir pozisyonda yoluna devam edecekti. Mesafeli bir ilişki. Altılı Masa Erdoğan'ı tasfiye ettiği an NATO ile yollar sonuna kadar birleşecekti. NATO'nun Avrupa kanadı görüldüğü gibi masanın Erdoğan'ı yeneceğini düşünmekteydi. Renk değiştiren Ankara'yla yürüyeceklerini umuyorlardı. Tüm bunlara rağmen altılı masanın kazanma ihtimali çok azdı. Erdoğan'ın ağırlığı sanılandan çok daha fazlaydı. Temmuz'da görüşmeler olacaksa sanırım İsveç özür dileyip başlamak zorunda kalacaktı. Ergün Diler, Takvim. Engin Ardıç, Haybeciler. Metaverse diye bir sanal yer var, duymuştunuz. Orada arsa bile satıyorlar, hem de İstanbul'dan. İsterseniz parasını bastırıp Dolmabahçe Sarayı'nı bile alabilirsiniz. Ne güzel kendinizi kandırırsınız. Parayı sokağa atmanın ayrı bir zevki olsa gerek. Sonra çok dövünürsünüz ama güleriz. Bu Metaverse denilen sanal muhabbete mağaza açan Türk perakendeciler de varmış. Reklam olsun diye yapıyorlar. Bu nedenle biz de isim vermeyeceğiz. Geleceğin dünyasında yerlerini alıyorlarmış. Öyle diyorlar.
Nasıl bir dünya bu? Sanal ortamda mal satacaklar, ceket falan. Parayı bastırıp alanlar onu giyebilecekler mi? Hayır. Arsası varsa, sarayı varsa, ceketi de olsun enayinin kime ne? Üstelik sanal gezinti olanakları da sunuyorlarmış. Gökyüzünde sanal balina üzerinde gezme, hazine avı, kendine bir avatar uyduruyorsun, senin adına yapıyor bunları tabii. Sonra bu avatarlar bir araya geliyorlarmış, sosyalleşiyorlarmış. Etkileşimde bulunuyorlar. Aşk falan da yaşarlar. Jake'le Prenses Neytiri gibi. Amaç çemişleri orada etkileyip burada gerçek malı satmak. Avatarını arabaya bindiriyorsan içinde o arabadan burada da almak isteği doğuyor. Buna ne gerek var? İstiyorsan galeriye gider bakarsın, beğendiğini alırsın. Ama bu çağdaş çemişler için heyecan verici bir uygulama. Hele paran yoksa. Hedef kitle Z kuşağı. Hani şu enseyi ve kulak arkasını sıfıra vurdurup önden abartılı kahkül bırakan arslanlar. Size yardımcı olurlarsa Mars'a da gidersiniz. Kendiniz değil canım, avatarınız. O arada isterseniz Galaktik Konfederasyon'da yerinizi alıp Hitler ve Stalin'le görüşün. Bu kadar dıngıl bir asırda bulunmayacağım. Hiç de üzülmüyorum. Başını gördüm, ortasını bile göremeyeceğim. Biz kendimizi sosyalizmle kandırmıştık. Siz de bununla kandırın çocuklar. Engin Ardıç, Sabah.